Arifofficial'la ikinci maçımız. Şöyle bir durumdayız. Oyun planına girelim. Abi adama markajla versem çok güzel akıyor. Adamını güzel kaçırıyor yani.
Son maçı kayıt da şey yap.
Ha, kaydediyorum.
Görünüşte açmışım bir şey için. Amına koyayım, göremiyorsun adamı.
<laughs>
Çocuğu.
Abi şeyi D'Angelo gözüküyor teknik direktörü.
Angelo değil mi?
Aha.
Bende var o.
Oyna abi sende varsa. İyi, iyi mi?
Kanatlı oyun. Kanatlı.
O kanatta oynamıyor ama şu anda.
O zaman başka taktiğe geçmiş abi. Angelo kanatlı taktik çünkü.
Abi Angelo ama mavi gözüküyor. İkinci veya üçüncü şey değil ki.
Allah Allah.
Aynen. Hani gri olsa Angelo gözüküyor. Arkada başka teknik direktör dersin. Doğru mu?
O zaman bu orta sahalı mı oynuyor? 3 orta saha 2 şey mi oynuyor?
G, Ö, DOS falan oynuyor.
Ha?
Kanat yok. G, Ö, DOS. Öyle.
Ha.
Evet, ilk maçımızı ikinci yarıda patlayarak kaybetmiştik. Arifofficial'la ikinci maçımız bu sefer alacağız. Umarım üçün birini almayız.
Bir ara Bahçelievler'de buluşup bir çay kahve içeriz ya. Ha Cengiz.
Mbappe dokun şuna, Allah belanı. Yine golle başlamak işten bile değildi. Mbappe direkten döndü, Rummenigge tamamladı, gol. Offside. <laughs>
Hı.
Allah belanı versin Mbappe. Onu atsana orada ya. Rijkaard indir onu Rijkaard. Messi gidiyor. Messi.
Amına koyayım.
Messi Rijkaard aldı.
Ya
Rijkaard.
Rummenigge yine offside. Yapma. Yine önde baskıyla topları kapıyoruz orta sahada. Kalecimiz hala görünmedi. Göründüğünde zaten golü yiyor. Mbappe gidiyor şimdi. Mbappe. Mbappe vurdu. Yine direkt. Messi kalecinin üstüne vurdu. Allah belanızı versin sizin ya. Oğlum gol atın ya. Arifofficial'la oynuyorsunuz. Manyak mısınız ya? Buldun mu atacaksın abi.
<laughs>
Çıldırdınız mı siz ya?
Öyle abi.
Çok pis adam kaçırdı. Varane. Defansta korkunç bir hata ama kurtardık. Şimdi Beckham Nedved'i çok iyi gördü. Nedved. Ne offside. Abi 2-0 önde olabilirdim şu anda ya.
Ben tutardım onu.
Görüyorum ama ben 2-1 yeniliyorum abi.
<coughs> Sen 2-1 yeniliyor musun şu anda?
Evet. İnanılmaz bir olay var ya. Atmayacağım ben ya buradan. 3-1.
Oliver Kahn çok güzel çıkardı. Nasıl oldu hayret amına koyayım. Abi adam Rijkaard'la bile salınıyor ya. Slalom yapıyor ya. Yine korner yine korner taktiği yiyorum. Mbappe indir onu, çok güzel. Beckham hata yapmadı.
Hay evladım.
Nedved vurdurmayın. Oğlum Puyol gitsene topa. Nedved uzaklaştır, bravo. Ah. Ah ah ah. Marquinhos bravo. Rummenigge hareketlen ona. Ah be. Abi adam Bergkamp'la top oynuyor ya.
Ya amına koyayım ya. Ya amına koyayım.
Bergkamp'la top oynuyor. Kanada indi. Nedved. Çift vuruş çalımlarıyla geliyor. <laughs> İyi kurtardık. Rummenigge kaç. Ah, kaçıramadım. Kötü çıktık defanstan. Beckham yıkıldı. Beckham'ı yıktılar. Gol yok abi 30 dakikada ya.
Allah belanı versin.
Lan Carlos, puh sana be. Kötü geliyor. Bu topu çalacak kimse yok mu? Yok. Hadi be, faul yok orada ya. İnanılmaz abi ya. Nereden top geçti gol oldu ya. Oğlum nereye atıyorsun ya? Aa, pas yollarını, pas arasını çok iyi yapıyor ya.
Zaten onlar çok kazanıyor hocam. Top kapmadan sonra top oynatmıyorlar. Biliyorsun gol gelebiliyor. Sıralar iyi.
Yani ben de o işte iyiyimdir ama o macera bir şut çekti. Çekin, çekin, çekin.
Arif kardeşimiz oğlum. Dur. Seni rahatsız edeyim de bari iki yatsın çocuk garantilesin.
Ulan ne koşturuyorsun madem offside? 30 metre koşturuyorsun adamı ya.
Ya ben ne koyayım?
2-2 mi?
Ya vallahi ben neler yapıyorum ya.
İlk yarı bitti 1-0.
Anlatamam ya, neler yapıyorum, neler yapıyorum, neler yapıyorum.
Aç mı film abi? Film izle ya.
Oliver Kahn macera yaşatıyorsun adama ya. Al çık, alıyorsan al topu amına koyayım.
Baksana ya, bir tane top geçti ya. Al işte amına koyayım.
At. Hadi be, at vur şunu ya. Gol atabilirdim ya. Oo, çok kötü atak. Yönü değiştirdi.
Abi ne yapayım?
Lan bir gol be kardeşim ya. Şu Mbappe'yi çıkarayım ya. Haydi çocuklar, bir gol. Bir gol çok şey değiştirecek. Çetin sana diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Ne lan?
Ne oldu lan? Hadi be.
Kaç kaç?
1-0 ya. Ne oldu lan? Bek ceza sahası önünde.
Abi şans işte vuruyorum vuruyorum direkten dönüyor atamıyorsun sonra
Aynen iki direğim var ya.
sonra bunlar da böyle duran topları ya korner ve free kullanmaya başlıyor. Maç oluyor. Geçen sene bulamadın mı? Korner free.
Hmm.
Aynen. Ben duran toptan öyle bir golüm yok yani.
Mesela teknik rakipler geliyor onlara 950 bin puanlık. İşte bunlarla bakıyorum diyorum korner var, free var.
Abi bir de adam buldun mu atıyor yani.
Evet.
Adam bir Nedved kullanıyor abi. Böyle bir şey yok.
Allah Allah. Çok iyi saklıyor topu.
Çok iyi saklıyor abi. Çift çift vuruş çalımını iyi atıyor.
Yo, çift vuruşta çalışıyor bunlar. Belki oturup günde 5 saat çift vuruş çalışıyorlar.
Abi ama o çalım çok işe yarıyor. İkinci golü hatta. Abi ikinci golde yine duran toptan yani şöyle duran topla başlayan ataktan.
Bilemiyorum işte. Ümit veriyorum.
Abi böyle bir şey yok ya. Nasıl bir geri pası veriyorsun ya? Ben geri pası niye veremiyorum arkadaşlar? Benim bunu çözmem lazım ya.
Sizin forvette çok hızlı geçtiğiniz zaman adamlar Ronaldo Ronaldo'nun bir özelliği de yok. Vermiyor ya.
Nasıl pas atıyorsun ya?
Hadi be. Alın şu topu ya. Duran topta bir çakallık yapayım dedim. Yiyemedim. <laughs> La havle ve la kuvvete illa billah. Takımı atağa kaldırdık. Ya Herro ya Merro.
Ben bugün açacağım şimdi.
Aç abi.
Başım ağrıyor ya. Bu başım ağrıyor ya. Şu gözleri duydun mu?
Hmm.
Gözlerim de ağrıyor. Aynen. Ne diyeceğim ya?
Ah atamıyorum ya. Atamıyorum ya. Atamıyorum abi.
Film çok iyi geliyor biliyor musun?
Yapacağım o zaman ikinci seyrederim şimdi.
Hmm. Nasıl yapacaksın abi? Eski filmleri açacağım.
Netflix aldım ya.
Ya Netflix de iyi abi. Ya onun filmleri biraz şey oluyor. Saçma, acayip oluyor ya.
Korkuyorum ben.
Tabii tabii.
Bir PlayStation tabii ki güzel olur.
Hmm, uyar abi.
Benim patlamıştı işte. Cengiz yasağı açalım. Ve basarsın ne güzel.
Kaç kişi oluyor? 3 kişi.
Ben Cengiz, ben biraz
5. Hmm. İstediğin zaman gelebiliyor musun?
her zaman girebilirim.
Herkül Poirot varsa Herkül Poirot'u izlerim ben.
Hı?
Herkül Poirot'u izlerim. Herkül Poirot.
Hı.
Yok o.
Agatha Christie'nin romanlarının şeyi var ya.
2-0 bitti abi. Ben atamadım. Arif attı. Biz direğe vurduk.
Abi o yüzden Arif.
Ha?
Adam o yüzden Arif.
Aynen abi. Abi ben vuruyorum direkten dönüyor.
Evet, çok kötü oluyor.
Ama şey yani maç hakkımda diyebileceğim bir durumda yok tabii.
Erdem bir şey söyleyeceğim sana. Sen farkında mısın? Telefondan geliyorsun.
Tabii canım ya.